Haydi. Haydi kaldır.
Önce baş.
Kafası bende. Devam devam gelsin. Tamam. Tamam.
Hadi geçmiş olsun abi.
Bir çekmeyin.
Hayır sen bir içine. Biliyorum biliyorum ben.
Aç gözlerini.
Zabıta. Bu iş yapsın.
Burayı alsın abi burayı.
Zabıta. Tamam Mustafa tamam.
Her taraf
Mahallemizdeki böyle böyle beş tane evimiz var. Beşinde de ayrı ayrı dilekçemiz var. Şu anda iki tane de OSMANCIK dördüncü, dördüncü sokakta var. iki tane aynı şekilde ev. Onların da aynı duruma geleceğini biliyoruz. Ama bizimle hiç ilgilenen de yok. Belediye gidiyoruz. Kültür müdürlüğüne atıyor. Kültür müdürlüğüne gidiyoruz. Biz bir şey yapamayız diyor. Biz de iki arada bir derede kaldık. Biz
Şey, e, nasıl olmuş olay muhtarım?
Olay birkaç gün önce buraya bir kamyon çarptı. Kamyon çarptığında biz belediyemizi şey yaptık, haberdar ettik. Belediye geldi, işte şu mevcut görmüş olduğumuz taşları koydular buraya. Ee, tabii bu önlem olarak sadece e, böyle zannediyoruz ama bu da önlem değilmiş. Aslına bakarsan ya bu sokağı kapatmak lazım ya da burayı yıkmak lazım.
Şimdi ne oldu muhtarım?
Şimdi de e, yağmur yağdı, çatıya ağırlık verdi. Yukarıdan çatı uçunca duvarlar patladı. İleride daha kötüsü olacağına inanıyorum.
Bir vatandaş yaralandı herhalde.
İki tane vatandaş varmış. Birisi yaralanmış, ağır, ağır yaralanmış. Şu anda hastaneye götürdüler. İnşallah durumu iyi olur.
Diye ses geldi. Adama baktık orada canaliyle bağırıyordu. Ondan sonra çıktık. Adamı çekerek çıkarttılar yan taraf. Ondan sonra ambulanslara haber verdik.
Neyin altında kalmış?
Göçüğün altında kaldı.
Zaten orayı, orayı polis kapatıyor. Orayı